Poyraz, yolda giderken tır kaza yaptı. Baksana tırın üstündeki bütün arabalar döküldü yerlere. Tır devrildi. Bunların hepsine yardım etmemiz lazım. Çabuk arabaları tekrardan tıra yerleştirelim. Tırı kaldıralım, tıra yerleştirelim, olur mu Poyraz?
Olur.
Hadi.
O benim işim.
O senin işin mi? Tamam. Oo, süpersin Poyraz. Güçlü kollarınla tırı hemen düzelttin. Hadi arabaları da üstüne yerleştirelim. Onlar ejderha ile oyun oynamaya gidiyorlardı. Ejderha gelmiş, ejderha parkına gidiyorlardı. Ejderha ile oyun oynayacaklar. Onu alt edeceklermiş.
Ejderha buradan buraya gelmemiz lazım.
Evet, hadi hemen toplayalım arabaları tekrardan tırın üstüne ve ejderha parkına gidelim. Hadi Poyraz, yardım et bana güçlü kollarınla, olur mu?
Olur ama benim pilim bitmek üzere.
Tamam. Nasıl pilim bitmek üzere Poyraz?
Bir tane canım var. Bir tane kalbim var.
Oo. Öyle mi? Aa Poyraz, kertenkele çocuğu koymuşsun buraya. Açılmıyor tırın katları. Yanlış koymuşsun onu. Tamam, böyle açalım. Bir sürü araba var çünkü. Birazcık ben de sana yardım edeyim. Böyle arabalarımızı yerleştirelim. Bu nasıl kaza yaptı ya böyle? Nasıl düştü devrildi bu tır? Hiç anlamadım. Gözümün önünde giderken birdenbire devriliverdi Poyraz. Bakalım. Oo, çabuk çabuk yerleştiriyorsun sen Poyraz. Çok hızlısın. Oraya da tankeri mi koydun? Evet. Ejderha gelmiş parka Poyraz. Arabaların da canı çok sıkılmış. Ejderha parkına gitmek istemişlerdi. Tır da onları ejderha parkına götürürken kaza yaptı.
Bence bu çok yer bitmesin diye şeyi buraya koydum.
Tamam Poyraz.
Çekiciyi buraya koydum.
Tamam Poyraz. Hepsini çok güzel bir şekilde yerleştir, tamam mı? Ah, ama yerleştirdiğin arabalar bir taraftan da düşüyorlar Poyraz.
Tamam. Bir tane düştü ama.
Tamam, dikkatli olmalısın.
Düşmedi. Hep.
Daha çok araban kaldı mı yerleştirmen gereken bakalım? Aa, azıcık araban kalmış Poyraz. Çok hızlısın. Hadi hemen yerleştirelim onları da.
Dur ben hızlı buraya koyayım.
Evet.
Çünkü bu büyük ya.
Tamam, ben de sana yardım edeyim.
Bence bu düşecek gibi duruyor.
Tamam, düşmesinler ama dikkatli koyalım, tamam mı Poyraz?
Tamam.
Diğer arabalardan da ver istersen, ben de birazcık koyayım, sana yardımcı olayım.
Al bakalım.
Oo, teşekkür ederim.
Bir tane daha benden ister misin?
Tabii ki isterim Poyraz.
Abi geliyor.
Geldi. Aldım bakalım. Pembe arabayı aldım. Tırımıza yerleştirdim. Oo, bunu nereye koysak acaba? Şu küçük arabalardan birazcık aşağıya koyayım. Çünkü onlar aşağıya sığmıyorlar. Büyük araba için yer açmam lazım.
Bence bu iki arabayı nereye koyayım?
Oo, onlar için de yukarıda yer açmamız lazım Poyraz. Çünkü onlar aşağılara sığmıyorlar. Gel bakalım, sığdırabildin mi?
Ben sığdırabilirim.
Oo, süpersin Poyraz. Ben de bunu buraya sığdırdım.
Sığdırdım bir taneyi. Bak, bak neye sığdırdığımı bilmem lazım.
Sığdırdın mı? Oo, süper. Aa, bir tane arabamız kalmış. Hadi onu da koy bakalım. Ondan sonra gidelim Poyraz Ejderha Parkı'na. Sığdı mı?
Bunu buraya koyayım.
Bakalım nereye koyabiliriz? Şuraya koyabilirsin istersen Poyraz, şuraya. Aa, sığdırdın, tamam. Kedi çocuk düşmüş. Kedi çocuğu da hemen yerine koyayım ben. Oo, süper.
Bence bunu buraya alalım.
Hı?
Hadi devam edelim.
Hadi bakalım. O zaman şimdi Ejderha Parkı'na gidiyoruz. Düt düt.
Yavaş yavaş kullan, düşmesinler bir daha.
Tamam, çok yavaş kullanıyorum Poyraz.
Zaten bir tane kalbim bitmedi. Zaten de çok hızlıcık oldu kalbimin şeyi pili.
Öyle mi? Çok mu yoruldun Poyraz? Tamam, düşürmüyorum. Dikkatli dikkatli yavaş yavaş götürüyorum arabalara. Baksana, çok az kaldı. Ejderha Parkı'na geldik bile. Süper. Hadi bakalım. Şimdi arabaları boşaltalım ve ejderhayla oyunlar oynayalım Poyraz. Hadi.
Aa Pepe, bir arabayı ejderha kapmış hapse koymuş.
Ne diyorsun Poyraz? Nerede?
Bak.
Bakalım. Aa, ejderha arabayı kapmış buraya koymuş. Arabalar çabuk kurtarmanız lazım diğer araba kardeşi. Hadi Poyraz, arabalarla devir bakalım bir bu ejderhayı. Diğer arabayı kurtarmalısın.
Bunu alalım.
Tamam, hadi.
Bu.
Oo, gene olmadı Poyraz. Çabuk çabuk, çabuk kurtarmalısın. Yoksa arabayı imha edecek bu ejderha. Oo, gene olmadı. Hadi Poyraz, biraz daha gayret et. Sen yapabilir. Oo, süpersin Poyraz. Ejderhayı imha ettin. Hemen şimdi.
Pepe düğmesine basıp düşürdüm.
Evet, hemen arabayı oradan kurtar.
Çabuk Poyraz, çabuk çabuk. Aa, Ejderha Parkı'na gelelim dedik, biz oyun oynayacağız zannediyorduk. Meğerse o arabaları hapsediyormuş kandırıp da. Süpersin Poyraz, kurtardın arabaları. Çabuk şimdi hemen bu arabaları tekrardan garajına götürelim. Hadi Poyraz. Ejderha uyanacak yoksa birazdan. Ben hemen tırımızı getiriyorum Poyraz. Rın rın. Hadi tamam.
Zaten çok azlık bir şey var.
Aa evet, garajımız da çok yakınmış Ejderha Parkı'na. Tamam, tırımıza gerek yok. Tırımız çekilebilir. Çabuk garaja bunları park edelim tekrardan Poyraz. Ben böyle getireyim. Sen de yerleştir. Sonra garajın bütün kapılarını kapatalım. Ejderha onları bulamasın, tamam mı? Hadi pembe arabayı da getirdim ama biraz daha hızlı olmalıyız Poyraz. Baksana, yoksa ejderha uyanacak. Dişlerine bak. Kocaman dişleri var. Oo bakalım. Hii, kocaman ağzı var bunun Poyraz. Uyanırsa bütün arabaları yiyebilir bu. Çabuk çabuk. Evet. Çok az kaldı Poyraz. Bakalım. Hı. Bunu da al bakalım. Aa, kanadının altına bir tane daha saklanmış. Korkuyorum Poyraz bunu buradan almaya. Eyvah. Gri araba altında kaldı. Çabuk çıkartmalıyım onu. Ah, çıkarttım. Tamam, başka araba kalmadı. Poyraz bunları hemen kapat. İçeriye koy. Ondan sonra da kapılarını kapatalım bunların. Ejderha uyanacak Poyraz. Çok yakınsın ejderhaya. Çabuk. Şimdi uyanırsa alev püskürtecek ağzından. Uyanmadan hemen bunları koyup kaçmalıyız buradan. Arabaları kurtardık. Hadi Poyraz, çabuk olmalısın. Uyanacak şimdi diyorum sana. Tamam mı? Bitti mi arabalar Poyraz? Bak bakalım, kalmış mı araba başka yerlerde?
Bu büyük arabayı da buraya koydum, bitti.
Tamam. Aa, o arabayı oraya koyarsan kapılarını kapatamayız ama. Kepenkleri indiremeyiz Poyraz. Gözükür arabalar. Ejderha uyanınca da onları hemen yer. Onu en yukarıya koy.
Bence bunu buraya koyayım, gözükmesin.
Tamam. Bakalım, ejderha hala uyuyor.